Merhaba arkadaşlar, ben İskender. Bugün sizlerle beraber Arma oynuyoruz. Roleplay yapıyoruz. Gördüğünüz gibi adamları tutukladık.
Verdik biz ifademizi.
Bakın o arkadaşlar biraz tecrübesi nasıl söyleyeyim yani yanlış anlamışlar, e, yanlış bir tecrübeden görmüşler. Böyle bir şey yapılmıyor yani, siz silahla ateş ediyorsunuz falan, her istediğinizi karakolda yapamazsınız.
Bey.
O arkadaşlar yanlış söylemiş. Şimdi bizim kıdemli polisimiz sizin e, ifadenizi alacak.
Ben bu arkadaşın avukatıyım. Ben bu arkadaşın avukatıyım.
E, en doğru şekilde tecrübeli bir e, polislik böyle yapılır.
Avukat şortla mı gezer? Avukat şortla mı gezer?
Yani gelip siz burada e, bizim karakolda silahla ateş ediyorsunuz ve bizim arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor.
Biz yazlıktan tatilden geliyoruz. Birden yakalanınca kaçıp geldik.
Onlara da yani ayıp olsun. Böyle bir şey yapılmaz hiçbir zaman. Kardeşim dışarıya çık.
Beyefendi.
Sound resumed.
Kardeşim bak dışarıya çık. Zorluk getirme bana kardeşim.
Al şunu al dışarı çıkar.
Ben bunun avukatıyım.
Kardeşim bize kıdemli polisim, avukat gerekmiyor değil mi? Biz kendimiz konuşabiliyoruz burada.
Avukat gerekmez. Şu anda gerekmiyor. Biz haber veririz.
He, sen kafana estiğin zaman avukatım diyemezsin, tamam mı?
Evet.
Ya avukatım ben. Sen bir avukata nasıl davrandığını farkında mısın?
Git şika- kardeşim git beni mahkemeye şikayet et, tamam mı? Umurumda bile değil. Zaten senin yanlış olduğunu söylerler sana. Buyur hadi, iyi yolculuklar dilerim sana. İçeriye girmeye kalkma bak, ceza yersin. Haberin olsun.
Dursun o da. Kalsın, bekleyi geleceğim.
Helal olsun be Emre, bak iyi yapıyorsun abi. Ben iki saattir arkadaşlara söylüyorum ki alın bunların ifadesini.
Abi bekle dur. Şunları bir rol yapayım da. Beyefendi. Bu kıyafetler ne oluyor? Çalı kıyafet.
Sana diyorum lan, bu kıyafet ne?
Evet.
Uzaklaş, uzaklaş.
Kılık mı?
Kılıf ne lan?
Avcıyım ben.
Ne avcısı oğlum? Ava böyle mi gidilir? Neyi tarıyorsun sen? Hayvan mı tarıyorsun?
Evet efendim.
Hayvanı yüz tane mermi mi sıkılır?
Gergedan.
Yazık değil mi onlara?
Gergedan avlıyorum efendim.
Yazık değil mi onlara?
Ef- Efendim ben belli dönemlerde avlıyorum. Çiftleşme dönemlerinde hiçbir şekilde ava çıkmıyorum.
Ayıp ya, ayıp.
Ve nesilleri devam ediyor. Ama zaten bizim de elimizi sürdürmemiz lazım.
Sen nereden biliyorsun sen biyoloji, sen hayvanların profesörü müsün nesin ya?
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Hayır efendim, bu bizim bizim S G K
Sen nereden biliyorsun?
Kelepçele abi onu, kelepçele foşik diye de.
gibi aynı bir kuruluşumuz var. O kuruluş bize ne zaman avlara çıkılabileceğini, ne zaman
Beyefendi uzaklaşacak mısınız? Uzaklaşacak mısınız? Kelepçe.
Sound muted.
çıkılamayacağını bildiriyor. Biz bu konuda oldukça profesyonel bir çalışma ilerletmekteyiz.
Vallahi bize bak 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 şimdi bak.
Balıklar vitamin bakımından çok zengin.
Bak şimdi bak, geberdin oğlum sen, geberdin, bekle şimdi.
Sana şimdi bir ceza keseceğim, tamam mı? Hayatında öyle bir ceza görmeyeceksin. Bak şimdi bak seni milyonlarla oynatacağım. Bekle sen bekle.
Abi arkadaşlar işte o.
Ne abisi oğlum, ne abisi ya? Polis memuru diyebilirsin, polis diyebilirsin. Abi nedir lan?
Ya siz kimsiniz?
İskender abi.
Polis misiniz? Paşiksiniz ya. Git işine.
Ha, foşik değil mi?
İskender Bey.
Bence güvenli bu.
Efendim efendim.
İskender Bey, şu
Yasak.
Alo.
çocuğu, şu çocuğu bir rahat.
Yasak.
Polisin işine alıkoydunuz bir. Uyarı da verdik iki. İçeriye girdiniz üç.
Öderiz, sıkıntı yok dört.
Paran mı çok oğlum senin he? Ben bunu bir oynatacağım, siz görürsünüz hepiniz. Bir oynatayım ben bunu.
Beğenemedim.
Bir bekleyin siz. Oynatacağım ben bu arkadaşı.
Ödedim cezamı.
Memur Bey,
Bırakın.
Oğlum öde...
İskender Bey, İskender Bey. Lütfen benimle bir ilgilenebilir misiniz? Benim biraz acelem var.
Sizin aceleniz var.
Biliyorsunuz av dönemi şu an.
Bakın. Bizim emniyet amirimiz...
Şu an av dönemi biliyorsunuz.
Bir dakika.
Hemen ava çıkmam lazım.
Beyefendi.
Tamam, sana bir çabuk söyleyeceğim.
Yaklaşacak mısın?
Bir tane arkadaş gelmişti, avcıydı dedi. Ee, annem doğdu dedi. Bak böyle bir şeyler falan var dedi.
Konuşmayı duydum.
Ee, ve avcıyım dedi. Tamam mı? Ondan dolayı biz onun e, kıyafetlerine el koyduk. Silahına da el koyduk. Niyesini sorarsan e, emniyet amirimiz emir vermişti. Niye emniyet amirimiz emir vermişti? Öyle bir şey vardı. E, bir tane arkadaş kafalı çıkışta durmuştu. Bak hızlı söyle diyorsun, ben hızlı söylüyorum. Senin işin var, ben seni tutmayayım. Bizim bu emniyet amirimize e, bir başına bir pusu gelmişti, tamam mı? Arkadaşlar bunu pusuya çekmişler ve onları aldı, kelepçeledi, e, karakola götürdü. Adamlar e, yemin etti böyle bir tane yanlış yapmayacaklar. Ama onların üzerindeki kıyafete biz bir şey yapmadık. Adamlar çıktılar silahla falan e, ve yine pusuya düşürdüler bizim emniyet amirine. Öyle şey doldu ve yine emniyet amirimiz gelen bize emretti ki böyle bir şey daha olursa e, yani avcıdır, e, annesi yapmıştır falan derse kıyafeti, onların kıyafetine el koyuyorsunuz, cezasını kesiyorsunuz, silahlarını alıyorsunuz. Anladınız mı? Bak en kolay ve en hızlı şekilde anlattım.
Anlaşıldı da şimdi biz burada bir dolu adam hiçbirine bir şey yapılmadı.
Hı.
Sadece biz ikimiz mi suçlu olduk? Bakın biz bizi bilirsiniz.
Vallahi aynen.
Biz siz biz polisle öyle çok çatışmaya girmeyiz. Bizim işimiz genellikle başkalarıyla olur. Başkaları bize gelirse olur.
Kendi güvenliğiniz.
Şimdi bu gergedan avları biliyorsunuz hızlı olur.
Hı.
Benim de hemen gitmem lazım. İzin verirseniz eğer gideyim.
Vallahi ben e, senin şu ben senin ama silahın ben senin silahına el koymak zorundayım ama.
Cezamı kesin siz. Ekipmanlarıma
Silahınızı yere atın.
Bak kıyafeti bak kıyafeti zaten ceza kesilmek zorunda beyefendi.
ceza kessek
Böyle elinizi kolunuzu sallayıp giriyorsunuz arkadaşlarla. Ateş ediyorsunuz. Bilmedim kim ateş etti orada. Sen de etmeyebilirsin ama arkadaş olduğunuz zaman buraya kes girdiğiniz zaman hepiniz de bir insansınız. Ve e, silahınız nasıl söyleyeyim hiç iyi durmuyor ve nasıl söyleyeyim çok göze çarpıyor.
tamam yani bayağı bir güçlü bir silah, haklısınız.
O yüzden maalesef ceza kesip silahınıza el koyacağım.
Tamam o zaman silahı alın, cezayı kesin bana.
Tamam.
Şimdi işlemini alacağım.
Kaç kaydı lan ceza, silah cezası? Ah.
Ceza işte.
Tamam lan altmış K ceza yok lan. altmış beş K gitsin abi. Adamı da düşünelim biraz. Beyefendi buyurun. Ee, yetmiş beş K'ydı bak size acıdım. altmış beş K yaptım.
Teşekkürler.
Oo, kusura bakmayın, kusura bakmayın. O zaman sizin şey kalsın. Silah kalsın ama bir şey yapmayın. Bakın ee, bak silahınızı hiç bak.
Tamam, ben buradan direkt zaten hızlı bir şekilde çıkacağım, merak etme.
Tamam, yanlışlıkla sizin kıyafetinizi çektim. Bakın. Bakın sizi görmüyoruz tamam mı? Görürsem yani hatta hapishaneye bile atılabilirsiniz o yüzden.
Tamam.
Hadi.
Beyefendi şu anda.
Tamam, ben zaten buradan çok hızlı bir şekilde halledeceğim, merak etme.
Hadi hadi. Buyurun buyurun çıkın çıkın. Ya olası bir şey bu neydi ya? Ha sana gelelim oğlum. Ne şekil yapıyorsun sen?
Az önce o adam silahını almadan geri mi gitti?
Heh. Evet sen yanlış görmedin.
Beyefendi.
Ve her seferinde benim silahlarımı aldınız siz var ya. Ulan öyle olsun.
Bakın bu arkadaşın e, s- biz kıyafetini almayacaktık ve ondan e, nasıl söyleyeyim cezayı biraz a- yanlışlıkla kıyafetini kestiğim için, yani daha doğrusu kesip aldığım için ondan cezayı biraz daha çok yükledik üstüne, silahını boş ver dedik. Yani sana bir e, yüz K'lık falan ceza kesersem muhtemelen burada alacaksındır. Anlıyor musun beni? O yüzden yani arkadaş biraz saygılı bir insan olduğundan ve e, polislerle foşik falan konuşmadığından, uyarıları duyduğundan dolayı arkadaşa yanlış bir şey yapılmadı.
Ama şimdi siz faşiksiniz.
Ha, tamam ben sizi bir hapishaneye atayım o zaman. Tamam.
Peki.
Emre abi onu hapis...
Ödedi mi cezayı?
Aynen abi adam üçüncü kez söylüyor. Bak hapishaneye at onu lütfen. Artık üçüncü kez de hapishaneye atılmıyor mu bunlar? Ben de gireyim bak videodayım zaten. Kanıt olsun hatta adamlara.
Evet beyefendi. Yani sizin bir sıkıntınız mı var beyefendi? Siz sürekli polisin işinden
<laughs> Bakalım ne yapıyor şimdi.
Ya şimdi anlatacağım ama şimdi yani olmayacak.
alıkoyuyorsunuz.
Konuş kardeşim konuş.
Evet buyurun anlatın.
Bizim bir gizli saklımız yoktur polislerimizden.
Ya şimdi ama sizin de borunuz hep Kavala'da ötüyor yani. Bir böyle Kavala'dan çıktınız mı hemen. Aa, şimdi devreye
Kardeşim sana operasyonları mı sayayım? Kıdemli polisim izin var mı? Bir şey söyleyeyim adama.
size Bakır'da o kadar
Tabii.
Bak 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 şimdi bekle.
yardım istiyorduk. Geleceğiz geleceğiz diyorduk.
Şimdi ku- bak şimdi Deniz.
Siz gelene kadar oyun
Beyefendi,
Bakır işlemede e, bak
yatırılmış.
avukat, avukat, avukat böyle mi yapar? Avukat elinde silahla mı
aynen.
Ben avukat değilim.
konuşuyor? Daha demin avukatım diyordun.
Aynen.
Yo, öyle bir şey demedim, ispatla.
İspatlayayım mı? Gel şimdi gel.
Bak dediğim şeyi ver, videoda
Bak e, aynen. <laughs> Bak şimdi kardeşim ben
Bak tam bak, bak tam köşede bak şu anda şurada bir tane kamera var.
aynen.
Kema, o kamera burayı çekiyor yalnız.
Evet, evet orayı sizin sizi çekiyorum.
Dışarıda da bir tane kamera var. Sen sen karakolun kamerasız mı olduğunu sanıyorsun?
Dışarıda
Emniyet amirimiz senin için ne lan?
Oğlum bak şu an odadayız.
Ya bak sizin kıyafetleriniz mavi falan bak.
Kamera falan bilmem, tamam mı? Heh.
Bak bu siz bunları bizim ödediğimiz vergilerle alıyorsunuz. Bana karşı saygılı olacaksın.
Bak kardeşim ben senin ne olduğunu bilmiyorum. Nereden geldiğini bilmiyorum, tamam mı? Burada kamera falan bilmem, senin üstüne bir atlarım. Tamam mı? Hayatının en sonuncu anlarını, en kötü anlarını yaşarsın.
Ellerim kelepçeli, herkes yapar bunu.
Bak kardeşim, kelepçeli herkes senin gibi böyle saygısız konuşmuyor, onu da bil, tamam mı? Durup bana burada şekil yapma.
Ya çöz ellerimi öyle görüşelim.
Ne çözeyim oğlum? Bak seni bir hapishaneye atarız var ya, kodesi boylarsın.
Abi bize göz intikal edecek miyiz?
Korktun mu?
Ay göz söylüyor da.
Lan polis kimden korkacak?
Ne dedi o?
Biz polisliği korkmak için almıyoruz. Sizin gibi insanları hakkı adalete teslim etmek için yapıyoruz.
Çöz ellerimi. Çöz ellerimi o zaman.
Senin ellerinin çözülü olmadığını gayet neden dolayı iyi biliyorsun.
Evet tamam bir saniye. Az geri git. Az köşede dur. Ben gerekeni yapacağım.
Başpolisim buraya gelin. Ha.
Evet.
Silahsız başpolisim, silahsız kamera var odada.
Sen yine teyit tut da elinde.
Tabii tabii tabii. Bu adam benim sinirimi bozuyor zaten.
Teyze hazırlayın siz. Teyze her bir ihtimale karşı teyze hazırlayın. Başpolisim.
Beyefendi şöyle e,
Başpolisim teaser'ınızı. Evet.
söylemek gerekirse e, bir değil, iki değil. Bak birincide uyarı verdik. İkincide para cezası ödedik, tekrar yaptı. Cezasını ödedim.
Para cezasını ödedim, bırakmıyorsunuz.
Ödediniz. Bakın beyefendi. Biz bıraktık. Tekrar foşik foşik demeye başladınız.
Ee, Ko Kavala içinde offroad kaldı. Silahlı şahıslar.
Para cezasını ödedikten sonra siz beni hala
Ee, şu anda
Gelip alabilecek var mı?
tutuklu bıraktınız. Şu an hala tutukluyum.
tamam beyefendi, kü, laf argo kelime söylemeseydiniz.
Taş.
Efendim?
Gel alalım adamı. Offroad.
Argo ne olarak?
Argo foşik olarak beyefendi.
Yani ben bu adamı kelepçeledim de adam kayboldu nedense.
Tövbe estağfurullah. Şu anda sizin e, son
İlk defa mı duyuyorum?
Buga geliyor.
sözünüzü almak
Herkes diyor Kavala'da.
Kavala diyor, herkese işlem uyguluyor
Nasıl
Abort çekiyor adam,
beyefendi.
acaba?
hadi dikkat. A- adam abort çekiyor.
Bakın beyefendi bir değil,
Ama ben cezamı ödedim.
Kelepçe.
bir değil, iki değil, üç değil.
Sound muted. Sound
Şu anda size
Emre
resumed.
e, cezai işlem uygulamak zorunda kalacağım.
abi o şerefi bana verebilir misin? Ben onu hapishaneye atayım.
Bu iki oldu.
Lütfen.
Gel gel, beraber yapacağız.
Cezamı da ödedim, bırakmadınız.
Beyefendi cezanızı ödediniz ancak foşiklemeye devam ettiğiniz için cezai işlem başlatmak zorunda kalmaktayım.
E, kelepçelerimi çözseydiniz giderdim ben. Bırakmadınız ki.
Evet, beyefendi biraz sabretseydiniz biz çözecektik.
Amaç zaten gidip
Bekle
Adam çıktı ya.
gitmemek değil, polise
bekle bekle.
Ya kesme sözünü!
foşik demek.
Bak görüyor musunuz?
Ee,
Sinir yapıyor, görüyor musun?
e, beyefendi bir dakika durun. Ya da biraz açın, adam nefes alsın bir. Biraz aç, açının açın aç aç.
Ölsün bunları bırak.
Evet beyefendi, e, biraz sabretseydiniz biz açacaktık. Ancak şu anda e, bu dediğiniz adlı kelimelerden dolayı size ceza işlem başlatıyoruz.
Kıdemli polisim kaç yıl yiyecek bu vatansız?
Ya kaç yıl yiyecek biz onu bilmeyiz. Savcılığa göndereceğiz. Savcılık onu
İyi de cezamı ödedim.
Ha.
kararını bildirir. Beyefendi, ceza ödediniz ancak e, dediğiniz
Bak şimdi ya.
E bırakmadınız.
e, kelimeden dolayı
Lan biz paraya mı çalışıyoruz lan?
Ödedim.
sabretseydiniz bırakacaktık.
Sonra gitti bu işte benimle ilgilenen bu komiser gitti diğer adamla ilgilenmeye başladı. İki saat bekledim ben orada ayakta.
Ka- lan ne ne
Tamam bekle.
Kelepçeli bir
diyorsun lan, ne iki saati ya?
Tamam beyefendi bakın.
Arkadaş iki dakikaya konuştum arkadaşla, arkadaşın adama bak ya, bak bak.
Tamam tamam bekleyin bekleyin. Tamam tamam. Tamam. Beyefendi biraz sabretseydiniz yapacaktık. Ancak şu an dediğiniz e, laflardan dolayı e, sizi e, savcılığın kararıyla e, savcılığa sevk etmek zorundayım.
Var var, bende şey var ya. Sen de çekme, ben Kavala'da dururum.
Son sözünüzü alabilir miyim?
Çekeyim.
Ben Kavala'da duracağım.
Cezamı ödedim.
Sen istiyorsan git, istiyorsan kal.
Cezanızı ödediniz. Tamam beyefendi. İskender üç deyince atıyoruz, tamam mı? bir iki üç.
<laughs>
Ana üç kişi mi yaptık lan? Kaç yani on beş dakikadan kırk beş dakikaydı öyle.
Oha, kırk beş dakika mı?
Neyse. Aynen.
yirmi dakika sanırım bir kişi.
İşlemiyor abi. O işlemiyor. Gene on dakika yiyor.
<laughs>
Oğlum niye sıkıyorsun Şimşek?
Süper oldu lan. Hatta bu arkadaşa oradan selamlar gönderiyorum ya. Video izliyorsa.